Olsun. Aleykümselam. Güzel iniyorum da var mı acaba araba? Şey araba diyorum ya, silah. Gel gel. Vurdum. Ama öldüremeyeceğim ya. Öldürdüm lan. Bu demek ki jump punch'tan bayağı bir hasar almış. Güzel. Oğlum vallahi içim gitti ha. Yoktu yani. Nasıl öldürebilirsin ki? Direkt dövüyorum ya ben de. Güzel. 3x'imiz de var. Vallahi 10 numara. Çok güzel verdi şu an. Bir tane de uzak scope versin. Tamam. Uzak scope çıkmaz ama ya. O kadar değil. M4 kar senin bulduğun aynen bulduğum ilk iki silah M4 kar. Aa, scope da verdi. Hadi başlasın oyun. Şu an çok güzel oldu ya. Bir de çanta 2 veya çanta 3 bulayım. Bak sen o zaman gör kombini. Aşırı tatlı duracak. Yani adam öldürünce alırız. Şurası doldur. Bu uçakta kesin. Aynen burada lootlanıyor. Adam buradan başlamış loot'a. Sağa doğru lootladıysa daha loot yapıyordur. Şuna geçmiştir şimdi. Aynen buna geçmiş. Şunu lootluyor, sonra şuna geçecek. O sırada vuracağım. Adamların kulaklıkları gerçekten. Ben adam var ya bir kere falan duydum yani. O da beni bir kere duymuştur. Helal olsun ya. Milletin kulaklığı cidden iyi yani. Dur bakayım onda çanta 2 var mıydı? Vardı vardı vardı. Bak şimdi outfit'i kes. Üf. Üf. Kırmızı siyah kombosu çok güzel. Ama bir de çanta 2 lazım. Çanta 3 şey çanta diyorum. Vest 2 lazım. Vest 2'de de kıyafeti çok güzel olduğu için çok tatlı kombin duruyor.
Aa, bu da Ghost'tu. Utku bunu da göndersene ya. Bunu da banlatalım hazır elimiz milleti banlatmaya değmişken. Hop buradan airdrop'a direkt. Bunun bana eski klipleri de vardır. Onları da gönder. Hepsini gönderelim. Çat. Bam. Adam sıkıyor da hiç bulaşmayacağım. Biz oynayalım. Airdrop'umuzu alalım. Keyiflere bakalım. Ben çevirdim bu arabayı. Ay. Çat. Neyse mi bunu? Annesinden çantası 3. Oğlum çok güzel oldu karakter ya. Tamam devam kaldığımız yerden. Ne oluyor kanka orada? O smoke'un içinde biri var mı? Niye oraya bomba atıldı mesela? Smoke'un içinde birisi yoksa niye orada smoke patladı?
Drive geliyor. Bir daha geri döner mi oradan drive'ya? Dönerse fightlarız bu arada. Sana kankam oyundan sen çok seri. Hepinize müsaade. Bir tek ben kalayım kankam oyunda çünkü en çok ben para verdim. Ödüm koptu ya. Oğlum hep bir kişi daha var yani fark ettiysen. Atamadığı bombayı yedim. O da iyi. Tek atıyor şu anda. Azıcık sabredelim. Canım bir tık daha dolsun. Ondan sonra pik atacağım. Güzel vurdum bu arada demin. Yavaşlatır o onu. Ben de ama çok fazla bir şey yapamıyorum şu anda. Onun açısı çok daha güzel. Güzel vurdum. O da güzel vurdu. Kask lazım bana. Ona da vest lazım. İnce çok çok çok. Bu kadar ya. Oğlum ama fark ettin mi? Nasıl böyle bir anda böyle 1 vs 5 atıyorum. Hiç yoktan 1 vs 5 dönüyor oyun. Sabahtan beri mesela kimse yok. Yok yok yok. Sonra 1 vs 5. Çat. Boost'a basalım sonra devam. Airdrop alacağım. Allah'tan demin smoke atmayı akıl ettim arabaya ya. Biliyordum çünkü. Birinin daha olabileceğini. Çünkü bitmiyorlar.
Çok güzel vuruş bu arada ya. Üstüne oynanabilir bu adamın. Gözden kaçırmayalım. Yüksek ihtimalle şuraya doğru çıkacak. Çıkmazsa benim için daha iyi. Yerimi kaçıyor bakalım hareketine. Ağaç arkasına dönüyor sanırım ya. Yemez ona daha peek bak. Uzaktan vurdum ya onu şimdi. Kendine gelmiştir o. Çok kötü çekti ya, bu ne? Durdun mu sen orada? Vay, artist durdu sanırım. Yaklaşalım. Drive'a çıkalım. Vurdum bir tane. Güzel vuruş hem de. Bir daha vurdum. Ne oluyor oğlum? Tamam kanka, patlatma arabayı. Sakin ol. Çocuk çıldırdı. Ya o değil de ben arkalanacağım değil mi ya? O arkalanmayacak. Ben de açıktayım ki. Ha, M4'üm olsa sprey mesafesinde de M4 olmadığı için atamıyorum spreyi.
Çok güzel vurdum ya şu an. Tamam. Şu an avantajı aldım. Bombayla bitirebilirsem işi güzeldir. Çocuğun işi çabuk halloldu. Bir tane de şuna. Bunu da aldık koşu yolunu. O ne kanka? Ne oluyor? O headshot ne? Kafam yarıldı. Tamam, hala aynı yerde, güzel. Bu benim için çok iyi bir şey. Açılsın smoke da canım da olsun biraz. Adam arkalandı bir de üstüne. Daha güzel. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor burada ya? Abi yani ne oluyor lan? Kimlerle oynuyoruz? Kimlerle karşılaşıyoruz? Her gittiğimiz yerde başka değişik bir şey oluyor.
Ay. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Arabamı rahat bırak. Oğlum dur, her yerde adam var. Bitmiyorlar. Bum. Abi nasıl ya? Gözünü seveyim nasıl ya? Oğlum o bomba nasıl ya? Bomba nasıl ya? Nasıl öldürmüyor o bomba ya? Kör etmiştir umarım. O kadar da değil de neyse. Bu ne kanka? <laughs> Anlatsam inanmazlar. Böyle bitmiyor kanka. Sadece adam öldürüyorum. Bam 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 böyle sonu yok. Herkesi vuruyorum kanka önüme gelen. Önüme gelmesi nerede vuruyorum zaten hani. Nerede olduklarının bir önemi yok. Medkit'i alayım ya. Ah be oğlum. Oğlum. Lan vurdum ya. Headshot attı oğlum herif. Ne yapıyor?
Bu neymiş oğlum? Bir koşmuyor mu ya? Göremiyorum ki adamı. Gördüm. İlk sırası bende. Kaskım nerede var biliyorum. Güzel alanı buraya çekmesi harbiden güzel oldu. Buraya bir tane smoke açalım. Bu arabadan başka türlü çıkmaz bu araba. Kanka yok ya, zaten şu an deli gibi beni öldürmek istiyorlar. Cidden büyüyor, herkes beni öldürmek istiyor şu an. Bu ne? Extended vardı sanırım ya, bana Extended lazım bir tane. Neyse ya, boş ver. Oynarız böyle. Ama bu iş çığırından açtı şu anda. Şu an böyle başka bir şeyler konuşmamız lazım. Bu çünkü abi oyuna ilk başladığım komboya geri döndüm ya. İşte böyle de sadık bir insanım abi. Allah helal olsun ya. Oh! Ah ah ah. Ah ah ah. Ah!
Oğlum oyun ne kadar saçma sapan bir yerde bitiyor öyle. Bu AWP'li var. Onu vurmamız lazım. Bence onun üzerine oyun kuralım direkt. Birazcık garip bir oyun olacak bu ama. Yapalım. Geri dönüşümüz var çünkü. Ne oldu lan? Kanka. Solda değil miydi bu adam ya? Solda değil miydi bu adam ya? Yağmur sesinden duyamadım. Duyamadım adamı. Duyamadım. Aa evet soldaydı. Tabii ben oraya giderken o da buraya koştu değil mi? Abi ya. Şu yağmur sesi var ya tam zamanında gelmiş. Adam beni izliyormuş ya baksana. Güzel de vurmuş bir de üstüne. Nice try. 20 kill. Bence kafi. YouTube'a koyarım. Ama bak şu oyunun potansiyeli var ya 25-26'lar falan vardı. Yağmur <sighs> bozdu bizi ya. Duyamadım adam. Orada normalde ses vermiş. 2-3 kere ses vermiş. Neyse. 20 abi 26 kill'lik hasar vermişim bir de üstüne. 11. oluyorum ya bir de. 10 tane daha adam vurma şansım varmış demek ki bu oyun. Neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada ücretsiz skinler kazanmak istiyorsanız bir de pubg.com'dan bizi desteklemek istiyorsanız burada droplar ve skinler için destek bölümü var. Eğer YouTube'dan izlediyseniz bu videoyu hemen aşağıda yorum linkinde var bu. Yorumlarda bu link var. Discord, Facebook, Twitter herhangi bir şekilde giriş yaptıktan sonra buradan PUBG içerik oluşturucunu destekle 10KDays bizi destekliyorsunuz. Bağlı hesaplar, Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Amazon hesabı, Twitch hesabı, bunların hepsini bağladıktan sonra Prime PUBG ve PUBG Drop bölümünden hem ücretsiz skinlerinizi hem de Prime PUBG bölümünden de 500 G-Coin falan G-Coin'lerinizi toplayabiliyorsunuz. Oyun içerisinde skinler, itemlar temin edebiliyorsunuz. GG's. Kendinize iyi bakın. Bye bye.